Çeşit boldan gelene beş tane iki yüz lira, kırk lira.
Aha.
Aha.
beş tane. Oğlum şeytan doldurur.
İçinde var mı?
Yok lan. Aa. Şu an yok herhalde içinde. Ama şunun ekranı yanıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Yansıma mı yapıyor? Koleksiyoncular bak bak burada ne var?
Hot Wheels. Havalı tüfek mi? Çalışıyor mu? Yok. Hani çalışıp çalışmadan artık tezgah sahibine sorarak alabilirsiniz. O, o şekilde pazarlık da yapabilirsiniz.
Evet Oğuzhan ikinci bölüme geçtik.
İkinci bölüm mü?
Bugün şimdi bir bölümü bitirdik.
Tamam.
İkinci bölümü kanka sahibi şuradaki herhalde ya. Bak burada şey var olsa.
Projeksiyon makinesi mi?
Evet. St yüz elli liraya stretch.
yüz elli lira mı? Oğlum bedava.
Ha. Niye?
Niye öyle?
üç yüz metre yüz elli liraymış.
Kanka yüz elli liraya onu al kanka. Ne yaparsın biliyor musun?
Evet.
Ormana git yüz elli liraya çadır yaparsın kendine üstüne. Ağaçların etrafına sararsın, üstüne de sararsın, çadır yaparsın.
Mantıklı. Evet, bakır eşya sevenler.
Evet arkadaşlar.
Burası sırf bakır.
Burası da Alaaddin abimizin tezgahı. altmış bir numara. altmış bir numarada bulunuyor.
Evet, buraya geldiğinizde şurada kolon numaraları var. altmış bire altı.
Şu neymiş acaba ya?
O şey. Aa, o aslında yok ya, e, matkap gibi düşüyor.
Tespih şey mi acaba? Ha.
Deliyor, delik açıyor.
Ala Alaaddin abi onun fiyatını öğrenebilir miyiz? üç bin lira. Çalışıyor. Çalışıyormuş.
Diyebilirsin.
Kanka burada da bak böyle bir hırdavat tezgahı var. Bunlar ikinci el oldu zaten belli oluyor. Hani çalışıp çalışmadan artık tezgah sahibine sorarak alabilirsiniz. O, o şekilde pazarlık da yapabilirsiniz. Bakın şurada yine severiz. E, pirinç alanlar var. Aa şurada bak havalı tüfek mi? Havalı tüfek değil mi o?
Galiba.
Onu bir sorak ya.
Hadi sor.
Abi şu havalı mı? Havalı tüfek mi? Çalışıyor mu? Arızada.
Tetikte arıza varmış.
Hepsi arıza varmış. Neyse göstermeyelim, sakıncalı olabilir kanka.
Matkap. Gösterdim bile sapını, bir şey olmaz.
Gösterdin mi? Aa ban, ban yiyeceğiz.
Baksana.
Bize mi? Ne sattın abi bize?
Makine canavar gibi çalışıyor. iki bin T L.
Markası neymiş kanka bak, Makita mı?
Makita da orijinal mi değil mi bilmiyorum.
Orijinal mi abi acaba bu Makita? Efendim?
Çin malı diyor, çakma diyor.
He.
Orijinal istersen arkada var diyor, gel diyor, göstereyim diyor.
Ee,
Bak nasıl çalışıyor?
Diye öyle.
Ateş ediyor. Aa ters. Bak Kadıköy'de kaç para demişti adam?
dört yüz demişti galiba.
Bu da kaç para?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Çekim yapabilir miyiz abi? Eyvallah.
Telsizin fiyatı neydi abi?
Ee, beş yüz lira. Motorola'nın iki tanesi dört yüz lira. Motorola'nın iki tanesi dört yüz.
He.
Bunların tanesi beş yüz lira. Yeni nesil bunlar.
Ya ne oldu koçum?
Ne oldu?
Ne ne oldu? Kadıköy'de çiftini demişti.
Neye?
dört yüz diye.
Tamam bu da dört yüz diyor işte. Bu Motorola aynısı.
İki tanesi dört yüz.
Ama bak şarj aleti nerede?
İki tanesine dört yüz diyor.
Bak bundan da iki tane alırsan tanesi dört yüze düşerim dedi. Yani o sorun yok. Tanesi dört yüz liradan veriyorum.
Evet.
Birisi on kilometre, birisi sekiz kilometre.
Ama Kadıköy'de, Kadıköy'dekinin şarj aleti falan hepsi vardı.
Yoktu. Pil takıyorsun dedi. Ben dedim buna pil nasıl dayandıracağım demiştim.
He doğru. Doğru doğru doğru.
Ha, bunun girişi burada pil yeri. Şey şarj yeri. İçine buna da şarjlı pil takıyorsun. Şu an yok herhalde içinde. Ama şunun ekranı yanıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Yansıma mı yapıyor ha?
Hadi biraz daha seri, ayaklarım ağrımaya başladı benim ha.
Ne yapabilirim? Bak bu daha güzel.
Ayaklarım ağrıyor.
Temiz duruyor en azından. Şöyle bir marka. İkisine kaç para dedi?
İkisine beş yüz demiştim ya.
Hmm. Bu hangisinin acaba?
Öyle o şekilde. Hadi gidelim. Hayırlı işler abi.
Evet. Fiyatlar bu şekilde.
Bu fiyata, o, o fiyata araba olur.
Bu fiyata araba mı olur ya?
Hot Wheels.
Koleksiyoncular bak bak burada ne var?
Bak burada kol saatleri falan da var kanka. Oo. Kanka bu şey değil mi ya? Hızlı ve Öfkeli de böyle yol ayrılırken de şşş, sağdan gidiyor ya. O arabadan değil mi? O siyah gerçi de. Bu da güzelmiş bak. Öyle bir şey.
Şu da güzelmiş. Arabalar metal. Vallahi hepsi birbirinden güzel. Şu nasıl? Bunun önü bu taraf mı bu taraf mı olsa?
Nasıl?
<laughs> Yok bir şey. Nasıl? Aa, farı da yanıyor. Ses de geliyor.
Fiyat, fiyat öğrenebilir miyiz abi?
Nasıl kardeş?
Fiyat nedir abi? dört yüz lira.
Şöyle bir şey.
Görsel olarak güzel.
Bak ses de geliyor.
Yanlama sesi geliyor ha.
Oo.
Güzelmiş.
Buraya geldiğinizde bu tür oyuncaklar da bulabilirsiniz. Özellikle şunu biriktirenler var ya.
Evet. Onun hastaları var ya.
Burada en güzel hangisi acaba?
Al tüfeği al eline.
Hangi araba yoksa gelin buradan alın bak. Gösterdim, haftaya geldiğinizde belki bulabilirsiniz.
Boncuklu mu abi? Oğlum boncuklu lan. Eskiden az mı oynardık?
Oğlum şeytan doldurur. At bakayım.
Nasıl kuruluyor bu? Ha. İçinde var mı?
Yok lan. Aa. <laughs>
Ulan be.
Güzelmiş.
Kanka bunu bak. Profesyonel düşün, tamam mı?
Tamam.
Balkonu geçiyorduk.
Nereye?
Balkonu geçiyorduk.
Evet.
Oradan ateş ediyorduk insanlara.
Hangi balkona?
Arkadaşın evinin balkonu geçiyorduk. Çok böyle gelince tene morartıyordu kanka.
He.
Nereye ateş ettiğimizi sen az çok tahmin edebilirsin.
He. Öyle bir anlattın ki gerçeği merçeği deyince sonra boncuğa nasıl döndün oradan onu anlamadım.
Gerçi yani havalı havalı tüfek düşün.
Tamam.
Boncuk atıyor. Plastik mermi atıyor.
Tamam ama onu biliyoruz. Evet, burada saatler de var bu arada. Şöyle uzun uzun tutayım, iyi bakın. Sonra hızlı geçtiniz demeyin. Bak telefon numarası da bırakmış şuraya. Oo. Ne kadar abi o?
Bu senden gelene iki bin lira. Normalde iki bin beş yüz lira.
Nasıl?
Güzel duruyor kanka.
Orijinal mini Focus.
Bence de orijinal abi.
Mağaza fiyatı üç bin
Abi elim titremeye başladı şunu.
Hadi gidelim.
yüz elli.
Hayırlı işler abi.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin abi. Evet, buraya geldiğinizde bu tür ürünler de bulabilirsiniz.
Evet kanka.
Kanka şimdi adam buraya olta koymuş. İkinci el. Porselenlerine bakalım. Şöyle bir şey. Biraz paslanmış ama bayağı paslanmış şu diğeri. Şöyle bir ortaya. Burası plastik. Sence ne kadar fiyat çeker olsa? Boyuna da bakalım.
beş yüz lirası var.
Sanırım iki yetmiş boyu var ya. Şöyle bir şey.
iki yetmiş lira aynen. beş yüz lirası var.
Fiyat sorsana kanka.
Olta ne kadar abi? dört yüz lira. İyi yaklaşmışım ben ya.
dört yüz liraya şöyle bir olta.
Öyle. Öyle öyle abi dediğim gibi.
Buraya geldiğinizde bu tür kaset çalarlar da bulabilirsiniz. Bak şu radyo da güzelmiş. Temiz de duruyor. Orijinal bir şey mi acaba o yoksa?
Orijinale benziyor evet.
Oğuzhan geçtiğinde çok bakardın al.
Bakayım.
Oba.
Bu ne kanka?
Bilmiyorum ki. Şunu sorsana fiyatını.
Bu güzelmiş bu arada.
Güzel miymiş?
Bak şu da güzel mesela.
Ama önceden ne güzel her şey pürüzsüzmüş. Ne güzel.
Evet.
Tüm saflığıyla beraber.
Sen şey yap.
Nerede abi?
Şu radyo.
Radyo.
Çalışıyor mu abi? Ha.
Ha, görselmiş, çalışmıyormuş. dört yüz lira. Güzel duruyor. Oğuzhan, Oğuzhan.
Evet.
Baltalara bak ya.
Kanka işte bak asıl balta bu.
Bak.
Anladın mı?
Bundan lazım işte. Harbi lazım. Bunu bana al. Ucu birazcık gitmiş ama sorsana fiyatını.
Bakayım.
Tut bakayım.
Tahmin edeyim mi? Sek Yok sekiz yüz değil. sekiz yüz demez. altı yüzler. Bu ne kadar abi?
bin iki yüz dedi lan.
Hmm.
Abi bin iki yüz ne yaptın ya? Pahalı mı gerçekten bunlar o kadar?
Kanka bence o kadar değildir ya. Hadi gidelim.
Evet, burası da yine ikinci el olarak bu şekilde. Bize pahalı geldi bilmiyorum ama yorumlara siz de bir fiyat belirtin. Bak burada tencere tava da var kardeş.
Evet.
Saatler nerede?
Şurada saatlere bak kanka.
O saatleri dökmüşler.
Bak güneş gözlüğü de var. Gerçi mevsim bitti ama seneye yatırım.
Burada gözlükler. Geçemiyoruz ki. Evet, saatler şurada.
O sikke de buldum kanka. Sikke buldum.
Ha, bak. Bunlar güzelmiş.
Aa, ne, ne kaç bu? Bin lira kanka. Al. Bizim yüz bin liranın içine koyarız. Oğlum rüyamda gördüm ha.
Ne gördün?
Biz böyle depoyu boşaltıyoruz.
Aslında
Muhtemelen bizim depoyu temizlik yapıyoruz kanka bu arada.
bak şunlar alınıp hani biz altın videosu falan da çekiyoruz ya.
Ha, kurgu yapalım diyor değil mi?
Aynen, saklayacağım bunu.
Yok kardeşim biz şeffafız.
Birilerini trolleyeceğim böyle.
Biz kurgu yapmıyoruz. Yok.
Yok oğlum, yanımızda götürdüğümüz kişileri trolleyeceğiz. Ne kadar mı sorsana. Bu neymiş ki?
Kanka.
İstanbul yazıyor.
Bu arada bu çok değerli ha. Bunu alalım. Neden biliyor musun?
Ha.
Bak bin lira arkasında Türkiye Cumhuriyeti yazıyor.
Ne yazması lazım?
Yani
Bunda da yazıyor bak, Türkiye Cumhuriyeti.
ama o ama o baskı bu orijinal kanka elimdeki o.
Nasıl baskı oğlum? bir lira işte.
Yok oğlum o dandik.
Ben o parayı hatırlıyorum mesela. Bu yeni, o kadar eski bir şey değil ki bu.
Bence eski bu.
Kaç kaç yılı?
Önünde yazar.
doksan dört kanka.
Tamam oğlum benden bir yaş küçükmüş işte.
Sor bakayım fiyatını.
Bozuk paralar ne kadar?
Küçük on, büyük elli.
Ya on lira işte. Almayalım mı?
Sebep? Alasın varsa al kardeş.
Ben alacağım bunu.
Bana da Zippo al. Orijinal mi Zippo lan?
Burada Zippo çakmaklar var ama orijinal çıkar mı içinden?
on lira bu. on bin.
Özüte git ya. Oğlum bunlar yeni para zaten. O kadar da çok eski değil ya.
Aa, tamam almıyorum. Ben şuradan bir tane orijinal saat buldum kanka.
Bunların hiçbiri orijinal değil. Mermi güzelmiş ama. Bu saat orijinal mi kalır kardeş?
Evet bak tek tek attım. Neymiş markası?
Allah aşkına şu saatlere girme ya.
Mango.
Geçen aldın yalandan bizi, bir de gittin saatçiye para verdin. Evet burası da Serkan abinin tezgahı. Oo, araba getirmiş Serkan abi.
Ha nerede?
Şurada.
Ha gördüm.
Ses sistemli araba. Bak yine getirmiş bunlardan bak.
Oğlum bak bizim bizim ekmeğimize kan doğrama Serkan abi. Şş, bunları biz satıyoruz. Pazardan başka bizden kimse satmaz bunu.
<laughs> Hadi bakayım.
Kaç para satıyor acaba? Kesin bozuktur kanka.
Sor bakayım.
Bu ne kadar abi? yüz elli kanka, biz biz kaç satıyoruz?
Tamam biz, biz de yüz elliye satıyoruz.
Tamam. Ama bu bu bozuk kanka, biz çalışıyoruz.
<laughs>
Çalışıyoruz. Arabalar ne kadar?
altı yüz liraya arabalar. Kılıfçı. Hani bizim kılıfçı ya? Kılıfçı. Kılıfçı şurada arkada arıyor. Kim bilir hangi model ne marka istediler. Strese girmiş yine. Kılıfçı. <laughs> Nereye girdi? Evet burada kılıflar elli lira. Çevirdim abi.
Çeşit boldan gelene beş tane iki yüz lira, kırk lira kılıf.
Aha.
Aha.
beş tane. beş tane alırsan kaç para dedi?
iki yüz lira. beş tanesi iki yüz lira dedi.
Yok dedi ki ya kırk liraya geliyor, öyle hesaplayın.
Tamam mısın?
Tamam. beş tane kılıf. Güzel. Bu arada burası her geldiğimde böyle tıklım tıklım oluyordu. Şöyle geniş açı yapalım. Şöyle tıklım tıklım oluyor.
Kanka tıktım tıktım olur tabi. Baksana binlerce kılıf var. Her telefona uygun tık kılıf var yani arada.
Ben mesela sıkıldıkça geliyorum buraya, kılıf değiştiriyorum.
Parasını veriyor musun?
Hayır.
Niye?
Veriyorum tabii, niye vermeyeyim oğlum? Kanka nerede demiştin on beş Pro Max'ler? Şunlar mı? Bu, bu renk nasıl kanka?
Güzel.
Tamam zaten ben bu rengi beğenmemiştim. Hemen onu alıyorum.
Açayım mı sana?
Aç. Ne haber kardeş? Kolay gelsin. Hani tezgah küçültmüşsün bugün? Tek mi kaldın? Ne yaptın? Bayağı sattın, iyi. Hayırlı işler. Kankan da geldi.
Yakışıklı, ne yapıyorsun? Hayırlı işler.
Ne alırsan elli diyor.
Ne alırsan elli mi?
Dumping.
Ne alırsan elli lira. Bu ne böyle? İkili elli lira. Çakmak gazı kanka elli lira. İkilisi.
Neymiş bu?
Çakmak gazı.
Çok iyi.
Kanka şunu bulaman ha. elli lira.
Evet.
Evet Oğuzhan, neredeyiz?
Esenler Avans Antika Pazarı'ndayız.
Çek de diyor kendimizi izleyelim diyor abi. Fiyat soralım.
Evet abi. Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Şu set ne kadar abi?
İki haftadır çok ucuza satıyorum. Bu setim dört bin üç yüz elli lira son fiyattır. Aynı şekilde mavi rengi var. Dörtlü isterse üç bin sekiz yüzden son fiyattan yardımcı oluyorum. Dört makine.
Evet bu set dedi içinde üç tane şöyle şu set hali.
bin iki yüz lira.
Kaç para dedi buna?
üç bin sekiz yüz son mu dedin abi?
üç bin sekiz yüz en baştaki dörtlü.
He şu.
Beşli makine var. dört bin üç yüz elli lira iki yılda garantili.
üç üç bin sekiz yüz bu.
Evet.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha.
Sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Ne yapmaları gerekiyor onları da söyleyelim. Bundan sonra kapatalım.
Şimdi sizden ricamız YouTube kanalımız yirmi sekiz binde şu anda abone olarak. YouTube'a abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Şu an Instagram sayfamız yaklaşık iki yüz elli bin oldu. Yani bu videoyu izleyen e, izleyicilerimizin YouTube kanalımıza abone olmasını istiyoruz. Rica ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Videoyu sonlandırmadan önce de bakın burası da on dokuza on altıymış. Balık sezonu açıldı biliyorsunuz. Lüferler meralara girdi. Buraya geldiğiniz zaman yine burada olta malzemesi bulabilirsiniz. Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Çekim yaptık abi ama yapabiliriz değil mi? Sıkıntı olur mu?
Tabii ne demek? Yani çok bekledim işte.
Eyvallah.
Çok uzak durdunuz.
<laughs> Eyvallah.
Ben iki senedir buradayım daha.
Abi vaktimiz olmuyor. Vaktimiz olsa
Takip ediyorum fakat bana hiç yaklaşmadı.
Aa geldik abi. O zaman dur şuraya da girelim. Evet burada.
Çeşit boldan gelene yüzde on da ikramımız olur.
yüzde on. Oo hadi bakalım.
Evet çeşit boldan gelene yüzde on indirim diyor.
Yine indirim kaptınız ha. Tamam abi.
Makine nasıl kardeş?
Kanka harbi makineymiş. Bu neymiş lan ya?
Şöyle bir şey. Hadi bir de fiyat sor.
Şunun fiyatını dönebiliriz abi.
O normal iki yedi yüz,
iki yedi yüz, yüzde on düş.
üç yüz lira düşeriz.
üç yüz lira düşüyorsun. iki dört yüz oluyor bak. yüzde on liraya, yüzde on liraya diyorum. Aç, açlık başıma vurdu artık ya. Şu döner ısmarla artık bana. Kanka bir de şöyle hırdavat bölümü var. Orayı da bir çekelim.
Evet burada çapariler de var.
Yine aynı tezgahta. Hem balık malzemesi hem de hırdavat malzemesi var arkadaşlar.
İkisi bir arada diyorsun ha.
Aynen burada da hırdavata ihtiyacınız varsa yüzde on yine yardımcı olacaktır.
Haydi bakayım.
Evet arkadaşlar, burası da Mahmut abinin tezgahı.
Kanka şu model benim çok hoşuma gitti ya. Var ya şu. Şunun kırk kırk beş olsaydı alacaktım.
Niye gitti biliyor musun? Çünkü sen yıllardır ayağımda görüyorsun. Bak ben, ben de buradan almıştım.
Hayır, seninkinin rengi farklı. Evet.
Aynısı. Bir sene oldu yaklaşık.
Evet arkadaşlar, şu modeller bin iki yüz liraymış bu arada. Ama hani bizden geldiğini söylerseniz Mahmut abi karşıda Mahmut abi göster.
Mahmut abiye
Fiyatta her türlü yardımcı olur.
evet söylüyorsunuz.
Şu bölüm ne kadardı kanka? Şu bölüm.
dokuz yüz elli dedi galiba.
Bu bölümde de dokuz yüz elli. Bu arada arkadaşlar ayakkabılar yüzde yüz deri. Yani Mahmut abi orijinal ayakkabı satıyor. Öyle Winlex değil yani, bilginiz olsun.
Hadi hayırlı işler abi.